Kripto News'ten hepinize merhabalar. Kripto dünyası için inanılmaz bir haftayı daha geride bıraktık. Bitcoin kırk dört bin dolar bandını aştı bu hafta ve bu video çekildiği sıralarda da halen kırk üç bin üç yüz bandını korumaya devam ediyor. Neler oldu geçtiğimiz hafta? Biliyorsunuz günlerdir konuşulan bir konu var. Spot Bitcoin E T F onayı. Bu onayla ilgili BlackRock başta olmak üzere birçok hamle duyduk ve Amerika'dan artık geleceğe kesin gözüyle bakılan ve birçok yatırımcının da dört gözle beklediği Spot Bitcoin E T F onayı haberine odaklı bir Bitcoin artışı, bu beklentiye odaklı bir Bitcoin artışı gözlemliyoruz. Peki bu Bitcoin artışı neleri tetikledi? Bir yandan Ethereum'u tetikledi. Ethereum başta olmak üzere diğer altcoin'lerde de inanılmaz yükselişler gördük. En çok öne çıkan altcoin'lerden birisi de Dogecoin oldu. Dogecoin Nisan ayından bu yana görülen en yüksek seviyesine ulaştı ve son zamanlardaki bu hızlı Bitcoin rallisinin etkisiyle kripto piyasasında risk alabilme yetisini yeniden canlandırdı. Yatırımcıları on yıl önce bir şaka olarak geliştirilen Dogecoin gibi kripto para birimlerine biraz daha para yatırmaya teşvik eden bir dalgalanma gösterdi Dogecoin. Aynı zamanda geçtiğimiz günde Dogecoin onuncu yılını da kutladı ve bu onuncu yılını gerçekten etkileyici bir yükselişle kutladı diyebiliriz. TradingView verilerine göre dünyanın önde gelen meme kripto para birimi Doge geçtiğimiz kırk sekiz saat içinde yüzde onun üzerinde değer kazandı ve az önce de belirttiğim gibi Nisan'dan bu yana ilk kez sıfır nokta on doların üzerinde işlem görerek yatırımcılarını sevindirdi. Fiyatlar yedi gün içinde de yüzde yirmi yedilik bir artış gösterdi. Bu gelişmede tabii ki az önce bahsettiğim Bitcoin rallisinin büyük bir etkisi var. Tüm yatırımcıların da gözlemlediği bir konu bu. Peki az önce Ether dedik. Ether'de neler yaşandı? Bitcoin'in kırk dört bin doların üzerine çıkmasıyla, yeni yıllık zirvelere ulaşmasıyla birlikte de kripto piyasasındaki diğer bir büyük dev Ether de tabii ki yükselişe geçti. Bu artış kısa vadeli spot Bitcoin E T F onaylarının beklentisi, az önce bahsettiğimiz bu beklenti ve Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın daha uygun bir likidite ortamı yaratma potansiyeliyle aslında bir iyimserlik ortamı içinde gelişti. Bu yükselişlerde bu iyimserliğe, bu olumlu beklentilere odaklı bir şekilde yaşandı diyebiliriz. BlackRock gibi büyük varlık yöneticileri de tabii spot Ethereum E T F'leri oluşturma yönündeki adımları da çok etkiledi Ethereum'un değerini. Çünkü biliyorsunuz Bitcoin'de de aynı dalgalanmalar yine bu şirketlerin, bu varlık yöneticilerinin hamleleriyle gerçekleşiyordu. Aynı durum şu anda Ethereum için de geçerli.
Geçtiğimiz günlerde bunun haberini de yapmıştık sizlere. BlackRock Spot Ethereum E T F'lerini oluşturma yönündeki hamlelerini yaptı ve bu konuda da yine aynı Bitcoin Spot Bitcoin E T F onayındaki beklenti gibi burada da olumlu bir beklenti var. Bu beklenti de Ethereum'un yükselişini, özellikle bu son üç gündeki etkileyici yükselişini büyük bir ölçüde tetikledi diyebiliriz. Evet, şimdi Ethereum'un yükselişiyle olumlu dalgalanmalar yaşayan altcoin'ler görüyoruz. Tabii ki bundan negatif ölçüde etkilenenler de oluyor elbette ama genel itibariyle çoğu altcoin için olumlu bir hafta geçirdik. Özellikle güçlü altyapısı olan altcoin'lerde. Peki yeni çıkan projelerde de yine bu E T F onayı başta olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek olan çeşitli olumlu haberlere odaklı projeler de çıkacak ve bu projeler yatırımcılarına olumlu gelişmelere odaklı bir şekilde yükseliş vaat ederek ortaya çıkan projeler. İlk çıktığı haftada da ve sonrasında da birkaç kez özellikle en dikkat çeken ön satış projelerden birine bir göz atmıştık. Bu da neydi? Bitcoin Minetrix projesiydi. Bitcoin Minetrix projesi ön satış aşamasında avantajlı rakamıyla gerçekten büyük bir ilgi gördü ve yüksek bir fon topladı. Tabii Bitcoin Minetrix, Bitcoin'i kaldıran çekim kuvvetinden faydalanmayı hedefliyor ve yeni olan bu token bulut üzerinden B T C madenciliği yaparak benzersiz tokenlaştırılmış bir yol vaat ediyor. Bitcoin ekosistemiyle de doğrudan ilişkisi nedeniyle gerçekten bu alanda arayışı olan yatırımcıların oldukça ilgisini çeken bir ön satış projesi oldu. Hedeflenen beş milyon sekiz yüz yirmi sekiz bin üç yüz dokuz doların yaklaşık beş milyonunu şu anda toplamış durumda Bitcoin Minetrix ekibi. dört gün kaldı fiyat artışından önceki son dört gün olduğu belirtiliyor ve tabii ki burada da daha önceki videolarımızda da belirttik. Ethereum, U S D T ve kart seçenekleriyle bu token'ı indirimli bir şekilde satın alabiliyorlar. Cüzdanlar göz attığımızda MetaMask, Wallet Connect ve Best Wallet butonları karşımıza çıkıyor. Ethereum'la ya da B N B ile satın alma seçenekleri var. Bulut madenciliğini, B T C bulut madenciliğini kolay, güvenli ve emniyetli hale getiriyoruz mottosuyla kullanıcıların, yatırımcıların karşısına çıktı Bitcoin Minetrix ekibi. Sitesinde tüm detaylar yer alıyor. Ön satış aşamasından, geliştirme aşamasından, lansman aşamasından ve kitlesel benimseme aşamasından bahsedilmiş. bir milyar yedi yüz milyon token madenciliğe ayrılmış, bir milyar dört yüz milyon token pazarlamaya, üç yüz milyon token staking'e ve geri kalan yüzde on beşlik dilim olan altı yüz milyon token da topluluğa ayrılmış vaziyette. Projenin tüm detayları resmi web sitesinde yer alıyor. Projenin resmi web sitesinin Türkçe versiyonunu da aşağıya açıklama kısmına bırakıyoruz. Tabii ki tüm incelemelerinizi ve tüm analizlerinizi bu linke tıklayarak, bu siteyi inceleyerek yapabilirsiniz. Videoyu noktalamadan önce şunu kesinlikle belirtmek isteriz ki her yatırımcı, her kullanıcı sadece kendi risk faktörlerini göz önünde bulundurmalı. Herhangi bir yatırım tavsiyesine ve herhangi bir yoruma asla kulak asmamanızı, sadece kendi tecrübelerinizle ve kendi bilgilerinizle yatırımlarınızı şekillendirmenizi tavsiye ederek sizlere veda etmek istiyoruz. Cryptonews Türkçe kanalında bu haftanın en etkileyici gelişmeleriyle birlikte en popüler ön satış projelerinden birine yer verdik. Tüm yeni haberlere ve en sıcak gelişmelere anında ulaşmak istiyorsanız Cryptonews Türkçe kanalını takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve varsa sorularınızı yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyoruz. Bol kazançlı günler diliyoruz. Hoşça kalın.